Hepinize merhaba. Şu an ben Poyraz Akgül bugün. Bugün Nightmare oynuyoruz. Oynarken yani abi. Ya bir korku oyunu. İkinci kattan nefret ediyoruz. Yani burada şöyle var. Bunu kontrole basacağız yarın bu N V M'de on iki saatten. Şimdi N V M'ye devam ettik. Hadi.
Sorma bana. Bak
Hmm. Abi. Biz Emily'yiz değil mi? Evet. Bir şey daha. Hello. Vay yine. Misafir diyor.
Şu ikisi kalsın.
Ben niye kaldı? İnan gelmedin. Ya. Biz buradayız. Biz Emily'yiz. Burada kaldık gittik ya. Kaldık ya. Yani boş ver. Biz misafire gideceğiz, eve gideceğiz ama eve gidemiyoruz. Kalırız oradan. Ben sıçarım amına. Koyarım. Bu ne? Aklı dost mu? Aklı dost değil lütfen. E, banyo banyo.
Bir dakika.
Onlar da ikisi.
Bu benim mi?
Hangisi?
Beyaz.
Yani
Anneannem de herhalde.
Anneannem. Bu da beyaz.
dostum sen nesin? Eli büyük kaçın kaçın diye böyle göbekli.
Ben ellemedim ki altı sen elledin.
Sana gidiyorum. Güzel ama.
Tamam mı?
Aa, fokusu gitti. O da yok etti. Burada var mı? Burada var. Burada var mı? Fıçı. Fıçı her şey fıçı ya. Bu ne abi ya? Arkadaş bıçak var lan önünde. Ne biçim olacaksın sen? Bıçakla önce mı? Arkadaşlar. Yani biri var arkadaşlar. İkinci kattan yani inince iniyor böyleydi. Var ya. Ay! Lan nereye gittim? Hani şeye benziyor da. Fanet Kendis. Saat var. Nereye gitti onu? Ben gelemem.
Maalesef ki.
Hepsinin hepsini kapatıyor.
Ay bu ne?
Aa, şurada kapı.
Köpek abi bu ne?
İstemem.
Bu ne? Aa! Aa!
Bu benim.
Amına koyayım beni. Çıka. Kızım ne yapıyorsun? Nightmare Chica bu. Ay. Yatakta oturdu yatıyor. Kalksak mı? Kalksak ama. Hava, havalandırmaya gidelim. Burada havalandırma var. Vallahi mı? Açtı havalandırmaya girdik ve tarafa çıkıyor. Ne oluyor lan? Hmm, saat on iki. Chica var. Lan. Ya ben gideyim ya. Yemili gitmiyor mu ya? Ya. Lan pizzanıza tükürüm. Kolunuza tükürüyorum. Ben ben elini öpeceğim, hadi bay bay gideyim ya. Ya bu ne? O da ne? Burada banyo var. Lan! Oh.
Kalkma.
Ya. Ya. Öldüm mü? Hmm, arkadaşlar tek de oynayacağım. Çünkü buna beni mahvediyorlar ya. İnemiyorum ya. Aşağı iniyoruz, inemiyoruz. Neden? Hakkımız yok. Fredbear bize korkar. Hmm. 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 Arkadaş ne yapıyorsun?
Çamaşır katlıyorum.
Evet. Ya Allah'ım ana, amına koyayım. Ne yapıyorsun lan? Ya Allah zaten yeni on iki yani bir olsa. Bu ne? Kapı kilitli. Lan!
Hmm. Lan niye geliyor? Niye korkutuyorsun? Hmm. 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 Ya bir kapıyı nereden kaçacağız ya? Hmm. Bir yok mu ya? Hmm. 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 Ay çıka. Çıka gelme. Çıka gelme. Çıka gelme abla. Gelme. Gelme lan. Yani ben aşağı ne? Orada burada Fredbear var, bize kovalar ha. Yöne bakacak. Gelme be. Yok arkadaş. Arkadaş dinlemiyorum. Oyun İngiliz bilmiyordum. Buradan kaldık ortadan. Kalıyoruz ortadan. Yani bilmedik yani. Ne biçim bir şey. Emri var ya. Emri gibi şeymişsin ya. Evet. Gidince Emri bize gel. Dur. Bize Melis. Ya çıka ya. Çıka ya. Vallahi çıka durunca. Ee, arkadaşlar yani çıka durunca durmazsanız korkutar. Fakat gitti. Evet. Hadi bir kaldı. üç, iki, bir. Ya nereden içtin? Okula mı düştün yani? Jor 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 sana bak ben. Bir, sıfır. Duruyorsunuz ha. Yani yani Chica bölümünde pizza var abi. Chica inebilir yani. Chica inli şey değil mi? Ben gidiyorum. Doğru gitti. Mutfakta mı? Yani Chica yani e, o kadar festayım ki yani Chica'cığım beni ne sandığını unutma, tamam mı? Yani o kadar yani. Gitti. Hadi şimdi yani Chica ablacığım niye beni ağırtmayı biliyor musun? Yani bilmiyorsun yani. Gitti ol. Nereye gitti?
Chica. Katlaya ama katlayamadım. Aa, Noel Baba. Ya sıfır bir. Ya sıfır bitti. Noel Baba var abi. Chica. Koşmadı. Ya kızım Chica arkamda ne bekliyorsun? Ya benim tanesi niye çıkıyorsun benim? Ya haberim yok. Hayır ya kaybol. Ne bakıyorsun? Eylem. Hadi git. Git lan. Gel. Lan İngilizce be. Hmm, arkadaş oyun titremiyor. Hmm, yine bize iki tane atalım. Yani aşağı inen vardı Fredbear. Hmm, iniyorlar, e, korkutuyor bize, ölüyor. Çıkar durmazsa korkutuyor yani. Durarsa gider yani yine çıkar. Yani bölüm ikide oynuyoruz yarın. Yani bölüm iki unutmayın arkadaşlar. Kapını almayı unutmayın. Like unutmayın. Görüşürüz.